Ne oldu Selahattin? Suratın turşu satıyor gene şu sıralar.
Ya bu Madonna konserine bilet bulamadık ya. Ona canım sıkıldı.
Ne?
Aman canım neyse. Ne yapıyorsun sen? Süt mü kaynatacaksın?
Hmm.
Aa. Gülistan. Hmm. Bu beyaz laboratuvar fareleri doğal albino mu oluyor acaba yoksa özel mi üretiliyor?
Şimdi canım benim normalde fare duman grisiyle kum beji arası olur. O beyaz olanlar herhalde meraklısı için.
Ha, meraklısı içinse bizim mutfakta ne işi var?
Ne diyorsun ya?
Bak.
Nasıl? Ay fareleri, ay
Tamam, tamam, tamam. Gitti tamam, bir şey yok gitti be.
Hadi gitti, hadi gitti, nereye gitti ya, nereye gitti?
Gitti ya Lan, yangın!
Allah!
Yangın var!
Duman, duman Selahattin. Selahattin vallahi boğuldu.
Yangın! Yangın var!
Dur pencere.
Yangın alarmı!
Selahattin, Selahattin.
Nerede? Alarmı?
Dur ya baba, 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 duman vallahi boğuluruz, babamlar uyuyor.
Yangın! Yangın alarmına basalım. Koş! Lan, dur bir dakika ya.
Babamlar uyuyor Selahattin vallahi çabuk baba.
Aa, bu ne ya? Yangın alarmı.
Ne oluyor kanka? Ne alarmı bu?
Yangın galiba.
Tatbikat mı yine? Kışla gibi apartman abi.
Oğlum yandan duman gibi bir şey var sanki. Yan evin mutfağından.
Ne? Allah! Açılay!
Deniz! Deniz dışarı çıkın!
Açsana oğlum, ben sana bu kapı kilitlenmeyecek demedim mi? Orçun! Orçun!
Yangın! Yangın var! Yangın var!
Durun yahu, bir su filan sıksaydık.
Duman ayol duman. Boğuluruz dedi Gülistan.
Deniz! Deniz dışarı çıkın! Deniz!
Ya yürüsene Açılay, alarm çalıyor, kapıyı yıkıyorlar. Böyle çıkamam Emir aşağıda. Aa, manyak bırak. Allah kahretsin. En azından bunları giyin, bence vaktimiz var. Ya manyak mısın Açılay? Lütfen Deniz. Deniz bırak. Öleceğim mi? Yürü. Fondöten. En azından bir fondöten süreyim. Ya yürüsene manyak. Deniz bırak.
Sene çocuğum. Aa!
Ya bir su filan sıksaydık.
Evet yahu bence de.
Deniz!
Aa Rıza ama hadi artık sen de ya. Ne? Ne? Orçun ateşler attı oğlum kendini.
Yok yahu yok yahu bir şey olmaz ya.
Allah! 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 Allah!
Ya ateş bulunduğundan beri böyle gerzeklik görülmedi ya. Ya siz babamla beni nasıl yaptınız? Yani o mekanik operasyonu nasıl başardınız? Ya ben hayretler içerisindeyim. İyi geceler.
Çok, çok konuşma. Allah Allah. Anneye çok konuşulmaz. Ta- tamam anneciğim, olur anneciğim. Bitti. Bitti. Bitti.
Deniz!
Yahu yeter güm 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 güm.
Ay Açılay o ne ya? Iy. Ah çok sert.
Neyse sönmüş sönmüş.
Oh çok şükür.
Ya ben dedim.
Ya Deniz çok merak ettim ya.
Niye? Sana ne oluyor ki?
Neyse şu fareyi de bulup öldürürsek.
Ne faresi ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.